İyi akşamlar dostlar. üç tane halka arzımız bu hafta, yani baktığımız zaman on bir Eylül ile arkadaşlar on beş Eylül arasındaki haftada halka arzı başlayacak. Daha doğrusu başvurular başlayacak. Bunlardan ilki, ilki Hatsan Gemi, ikincisi Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, üçüncüsü de Reeder Teknoloji olarak karşımıza çıkıyor. Sembolleri Hatsan'ınki H T S N, Adria Gayrimenkul'ünki A D G Y O, Reeder Teknolojisi'ninki de Read R arkadaşlar. R E E D R şeklinde arkadaşlar. Peki ne kadar veriyor? Şimdi Hatsan Gemi bireysele yüzde yetmiş, halka arz olan kırk dört milyon üç yüz bin lotun yüzde yetmişini bireysele verecek. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar arzın büyüklüğü bir milyar bir milyon civarında arkadaşlar, katılım endeksine uygun. Ve ortalama eğer iki milyon kişi katılırsa üç yüz elli lira yeterli arkadaşlar veya kabaca on altı lot. Eğer iki milyon sekiz yüz bin kişi katılacaksa arkadaşlar on bir lot yeterli gibi gözüküyor. Bu da kabaca arkadaşlar iki yüz elli lot, elli liraya kadar tekabül ediyor. Yani orantılı olarak şuna bakalım. Burada biraz yuvarlama yapıldı, onu söyleyeyim arkadaşlar da küsurattan kaynaklanıyor. Onun için yani on bir lot aslında baktığımız zaman kabaca iki yüz kırk dört lira yaparken yuvarlama yaptığımızdan dolayı iki yüz elli şeklinde yuvarladı arkadaşlar. Şuradaki e, lotlar yuvarlak bir şekilde çıktığı için. Peki baktığımız zaman yani kabaca arkadaşlar şöyle diyelim, iki milyon iki yüz bin kişi katılacak gibi düşünürsek on üç veya on dört lot bize yeter gibi gözüküyor. Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımız zaman arkadaşlar bu da bir milyar altı yüz yetmiş milyonluk liralık bir e, arkadaşlar e, halka arz büyüklüğü var. Yani Hatsan Gemi'den daha fazla gözüküyor e, halka arz büyüklüğü. Burada da bireysele şu aşamada yüzde yüz olduğunu varsayarsak eğer kabaca arkadaşlar e, adam başı şu anda e, izahnamesi yayınlanmadı arkadaşlar da e, kabaca arkadaşlar iki milyon iki yüz bin kişi katılacağını düşünürsek otuz dört lot, iki milyon dört yüz bin kişi katılacak otuz bir lot. Bu da kabaca arkadaşlar yedi yüz elli lira bir para yeterli. Yani buradan baktığımız zaman üç yüz lira civarında Hatsan dersek yedi yüz elli lira bu desek arkadaşlar bir milyon elli lira, bin elli lira yeterli gibi gözüküyor iki hisse, hisse için. Ve Reeder Teknoloji'ye baktığımız zaman arkadaşlar halka arz olan hissenin yüzde seksen beşi halka gidecek, yani bireysele gidecek daha doğrusu. Buradan da yaklaşık olarak da bir milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon beş yüz bin e, Türk liralık bir arz büyüklüğü ortaya çıkıyor. Bu da yine iki milyon iki yüz bin kişi katılacaksa burada arkadaşlar yedi yüz elli lira yeterli. Yani şöyle kabaca bin beş yüz bin sekiz yüz lirayla arkadaşlar üç tane halka arzdan da optimum hisse alma ihtimalimiz karşımıza çıkıyor. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar başvuranlara. Tabi burada katılım endeksi olarak Hatsan uygun, e, Reeder pardon evet Hatsan uygun, Reeder uygun değil. Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar izahname yayınlanmadı ama internete baktığım zaman da biraz e, çelişki var. Kimi uygun diyor, kimin değil diyor. İzahname yayınlanmadığında arkadaşlar bunu da e, yazmayı uygun görmedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da mutlaka basın. İyi akşamlar.